Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu tarz videolar hoşuna gidiyor, gidiyorsa lütfen kanalıma abone ol, bildirimleri aç ve videoyu beğen arkadaşlar. Bugün yepyeni siteyle beraberiz arkadaşlar. Hemen sitemizi tanıyalım arkadaşlar. E, sitemizin ismi YouTube izle kazan nokta com arkadaşlar. Hemen şuradan tıklayıp kaydola tıkladık arkadaşlar. <clears throat> Evet. Buraları dolduruyorsunuz arkadaşlar. Kullanıcı adı, e-mail, e-mailinizin tekrar yazıyorsunuz buraya. Şifreniz, şifrenizin tekrarını yazdıktan sonra cinsiyetiniz, ülke ve gönder diyerek kayıt işlemini tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Kullanıcı adı ve şifrenizle giriş yapıyorsunuz. Hemen şöyle giriş yapalım. Evet. Evet. Şimdi ana panele geldik arkadaşlar. Puanım yazıyor. Üyelik türüm, e, param, e, to- toplam yaptığım etkinlik. Burada e, arkadaşlar gerekli bilgi yazıyor arkadaşlar. Evet. Burada hesap ayarları var. Bize ulaşım var. E, ve çıkış var arkadaşlar. Burada da günün en çok etkinlik yapan on üyesi varmış arkadaşlar. Şimdi burada da arkadaşlar e, referans linkiniz var arkadaşlar. Her getirdiğiniz kullanıcıdan beş yüz puan ve sıfır nokta on beş kuruş komisyon alacaksınız diyor arkadaşlar. Kullan, kullanıcının her yatırımından yüzde beş komisyon alırsınız. Komisyon almanız için kullanıcının elli tıklama yapması gerekmektedir arkadaşlar. Şimdi evet, şimdi sayfa ekle var arkadaşlar. Burada burayı tıkladıktan sonra sayfa, buradan sayfa ekleye tıkladınız. Buradan sayfa eklemesi yapabiliyorsunuz. Evet. Link kısaltma arkadaşlar V I P üyeler için. Bakın şöyle göstereyim. Buradan Instagram beğeni var arkadaşlar. Ee, web site trafiği var. Bu site trafiği dediğim. YouTube yorum var. YouTube beğeni var. YouTube video izletme var arkadaşlar. Ee, YouTube izlet abone kas özelliği var arkadaşlar. Yani videonuzu izletiyor. Sonra da sizi, yani videonuzu izletiyor. Sonra da e, kullanıcıyı abone ettiriyor arkadaşlar. Burada da sadece abone kasma var. Burada direkt abone kas, kas kasıyorsunuz arkadaşlar. Bunun sayesinde. Şimdi Video izletme diyorsunuz. <clears throat> Burada gerekli ayarları yapıyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar çok puan o kadar hızlı video izletmenizi olanak sağlıyor. Şimdi sayfaya eklediniz. Burada sayfalarım var. Evet. Burada da hangi nerelere e, görev eklediğinizi buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bir tane abone kasmaya koymuştum arkadaşlar ve bir tane abone gelmiş ve bir tane de video izletmeye koymuştum. Evet, maalesef gelmemiş. Burada da e, sayfalarınızı ayarlarını yapabilirsiniz arkadaşlar. Düzenle deyip ayarlarını yapabilirsiniz. Puan kazan var arkadaşlar. Buradan puan kazanıyorsunuz. YouTube var, Instagram var, site trafiği var, link satma var, oyunlar var arkadaşlar. Şimdi oyunlara tıkladık. Burada da oyunların çeşitleri var arkadaşlar. Link kısaltma var. Site trafiği var arkadaşlar. Buradan e, tıkladığınız altta kırmızı yazı var. Hemen buraya tıklıyoruz. Ve web sitesi yaparak puan kazanıyoruz. Hemen trafiği başlatıyoruz. Bakın burada bir sayfa açtı. Burada süresi var en üstte. Burada da vereceği puan var arkadaşlar. Ee, bu puanları böylece hızlıca kasabiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz bakın süre bitiyor. Hemen şöyle bir puanımıza bakalım. üç yüz yetmiş dokuz arkadaşlar. üç yüz pardon. Evet, üç yüz yetmiş üç arkadaşlar. Bakalım. Hemen durduralım. Sayfamızı yenileyelim. üç yüz yetmiş üçtü. Evet. Direkt dört yüze kadar dayandık arkadaşlar. Burada web surf, e, web surf yaparak e, kredi kazanıyorsunuz arkadaşlar. Coin diyorlar. E, ama ben e, kredi diyorum arkadaşlar. Yani öyle arkadaşlar. Şimdi puan kazan. Instagram var arkadaşlar burada. Instagram beğeni var. Burada YouTube var arkadaşlar. Şimdi YouTube abone olarak puan kazanıyorsunuz. YouTube video izleyerek puan kazanıyorsunuz. YouTube yorumla puan kazanıyorsunuz. YouTube izle abone ol'la da puan kazanıyorsunuz. YouTube beğeni var arkadaşlar. Şimdi burada banner ekle var. Tıklayalım. Evet, banner ekleyebiliyorsunuz. Bannerları yönetebiliyorsunuz. Bakiye yükle var. Buradan bakiye yükleyebiliyorsunuz. Puan satın alabiliyorsunuz. Şöyle bir bakalım. Evet. Buradan da puan satın alabiliyorsunuz. Evet. Şimdi İsterseniz de V I P üyelikte satın alabilirsiniz. Evet, şöyle bir bakalım. Evet. Tabi arkadaşlar benimki hmm, bakın burada yazıyor. Evet, yedi gün yedi T L, on beş gün on beş T L, otuz gün otuz T L, altmış gün altmış T L'ymiş arkadaşlar. Tamam. Hemen şöyle bakalım. Evet. Bakiye yükleye. Evet. Evet arkadaşlar, para çekmeyi anlatmayacağım çünkü ee, para çekmek için kullanmayın buraya arkadaşlar. Burada izlenme, abone e, gibi sosyal medyalarınızı geliştirmek için e, hesaplarınızı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle bakalım. Ee, YouTube video izle diyelim. Evet, biraz kredi kasalım arkadaşlar. Bakın burada da videolar var. Videoları izleyip puan kazanıyorsunuz. Şimdi video izle dedik. Evet. Evet arkadaşlar, bu videoyu otuz saniye izlerseniz kırk dokuz coins alacakmışsınız arkadaşlar. Yani puan arkadaşlar. Bu puanla arkadaşlar siz de kendi sosyal medya hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar izninizle ben bu videoyu izleyip geleceğim. Evet arkadaşlar, videoyu izledik. Bakın. Şimdi hemen e, bakalım. E, dört yüz yirmi iki puanımız var. Hemen tıklayalım. Bakalım kaç puanımız olacak. kırk dokuz vermesi lazım arkadaşlar. otuz saniyede. kırk dokuz e, coins yazıyor ama arkadaşlar ben e, jeton demeyi tercih ederim. Evet bakalım. Evet bakalım vermiş mi? Evet arkadaşlar vermiş. Evet arkadaşlar. Bu siteyi kullanarak e, arkadaşlar Instagram e, web siteniz varsa web sitenizde trafik sağlayabilirsiniz. Link kısaltma koyabilirsiniz. Eğer V I P üyesiniz burada da oyunlar var. Şöyle arkadaşlar şuraya da göstereyim. Şuraya da göstereyim. Ana sayfa, sayfa ekle, sayfalarım, bakiye yükle var. Referanslarınız var arkadaşlar burada. Evet. Pardon, yanlış yere tıkladım. Burada da günlük bonus var arkadaşlar. Hemen günlük bonusu alalım. Evet arkadaşlar.
<sighs> Evet. Burada arkadaşlar günlük bonusunuz var. Günlük bonusunuzu da alabilirsiniz. Ve sitede etkinlik yaptıkça buradan da size e, hediyeler veriyor arkadaşlar. Yapmanız gereken etkinlik iki yüz elli etkinlik olunca iki yüz elli puan. Burada veriyor işte, puan veriyor. Ve V I P üyelik de verebiliyor arkadaşlar. Bu siteyi kullanarak arkadaşlar e, dört bin saat ve bin abone yapabilirsiniz. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Aboneler düşebiliyor. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, mesela abone olmuş ama geri çıkmış. E, çünkü abone sayımı kontrol ettiğimde hala abone sayım aynı. Onun için belki izlenme kasabilirsiniz ama aboneyi biraz zor kazanırsınız. Abone kasmak için arkadaşlar şunu tavsiye ederim. Hem e, evet hem e, videonuzu izlerler hem de abone oluyorlar arkadaşlar. Belki bu biraz e, abonenizi arttırmaya olanak sağlayabilir. Ama diğer türlü aboneler gelmiyor arkadaşlar. Şimdi sayfa ekle. Evet, hızlıca son olarak bunu da göstereyim. Evet arkadaşlar, internetim bayağı ağırlaştı şu anda. Evet, şuradan tir. Evet, bu. Evet arkadaşlar. Evet, buradaki gerekli şeyleri doldurup e, görev ekleyebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların e, devamını istiyorsanız lütfen kanala abone olun. Bildirimleri açın. E, abone olun. Bildirimleri açın ve videoyu beğenin arkadaşlar. Evet, bu, bu hesap benim bir işime yaramaz arkadaşlar. Ee, e, acaba çekilişle size vereyim mi? Onu düşünüyorum. Ne dersiniz? Çekilişle verelim mi? Ee, vermeyelim mi? Bunu aşağı yorum kısmında yazınız. Hadi benden bugünlük bu kadar. Ee, yeter. Hoşça kalın arkadaşlar. Bakın videoların hepsi kırk dokuz arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani benim videom kolay kolay izlenmez. Güle güle, kolay gelsin arkadaşlar. Her şey istediğiniz gibi olsun. Allah yolunuzu, bahtınızı açık etsin.